Aş Elleri kanalından herkese merhabalar. Hafta sonu kahvaltısı için çok güzel pankekler yapacağız bugün sizlerle. Yumuşacık, puf puf kabaran pankekler. Bunun için malzemelerime hemen geçiyorum. 2 tane yumurtamı çırpma kabına alıyorum. Yumurtamın üzerine yarım çay bardağı kadar toz şeker alıyorum. Evet, çırpmaya başlıyorum. Evet, çok fazla çırpmadım kek hamuru gibi. Hemen içine sütümü alıyorum. 2 su bardağı süt kullanıyorum ben. Ve 5 kaşık sıvı yağım var. 5 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Azıcık daha çırpacağım. Ve şöyle 3 su bardağı unum var. Unumu eledim. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya katıyorum. Kuru malzemelerimi de karıştırma kabıma alacağım yavaş yavaş ve karıştırmaya, çırpmaya devam ediyorum. Tavanızın dibini şöyle bir fırça yardımıyla sıvı yağla yağlayabilirsiniz. Ben hiç yağlamadım. Direkt kullanacağım. Tavam küçük olduğu için çok fazla almıyorum. Kıvamını gösteriyorum. Çok cıvık olursa yayılır tavanıza. O yüzden biraz daha katı bir kıvam elde ettik. Evet, şöyle yayıyorum tavama. Kısık ateşte pankeklerimi pişireceğim. Hatta ben kaşık kullanmak istiyorum. Göz göz kabarmaya başladılar. Şöyle kontrol ediyorum pişip pişmediğini. Şöyle üstü göz göz olunca bu bize piştiğini gösteriyor. Bunu ters çevirip diğer yüzünü de pişireceğiz. Evet, şu şekilde. Evet, pankeklerimin arka yüzlerini pişiriyorum. Pişerken kenarına bir tane daha pankek koyabiliriz.
Premiumbeat.com.
Şu şekilde.
Birazcık altını açtım. Çok açmayacağım. Evet, bakın pişiyorlar. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
Premiumbeat.com.
Bir kaşık daha pankek hamurundan koyuyorum tavamın kenarına. Şöyle yuvarlak. Evet, ilk pankeklerimi alıyorum. Ve tavama tekrar alıyorum.
Premiumbeat.com.
Tavam küçük olduğu için ben kaşıkla alıyorum pankek hamurlarından. Kepçeyle de koyabilirsiniz. Dediğim gibi tavanız dibine yapışıyorsa bir sıvı yağla bir fırça yardımıyla yağlayabilirsiniz. Benimki yapışmadığı için hiç yağlamaya gerek duymadım. Evet, ilk koyduğum hamurum bakın göz göz oldu. Bunu hemen ters çevireceğim. Bakın gayet güzel oldu.
Premiumbeat.com.
Evet, bu şekilde pankeklerimizi pişiriyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde çeviriyoruz. Bakın çok kolay yapılışı. Göz göz olunca çeviriyoruz. Evet, pankeklerim pişti. Yanına meyvelerle servis etmek istiyorum. Eğer elinizin altında kahvaltılık çikolatanız yoksa benim şöyle hemen şipşak hazırlayabileceğim pratik bir yöntemim var. Pekmeze tahini katıyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı kakao alıyorum. Evet, bizi kurtarabilecek bir çikolata tarifi oluyor. Benim sonraki videolarımda kahvaltılık çikolata yapımı videom da olacak. Çekimini yapacağım. Evet, şu şekilde kendi çikolatamızı hemen şipşak elde edebiliriz. Hem de gayet besleyici. Çocuklarımız pekmez yemiş olurlar.
Evet. Pankeklerimin yanına hemen şipşak hazırlayabileceğim bir karışım oldu. Evet, şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hepinize sağlıklı ve leziz günler diliyorum.